SimCey kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Bugün sizlerle beraber kolumuzda sanki birisi böyle tutmuş, bileğimizi tutmuş böyle sıkmış aslında bir morluk vereceğiz. Gerekenleri hemen size anlatayım. Fırça, bir de yağlı boya arkadaşlar. Yağlı boya siyah ve kırmızı kullanacağım. İki renk kullanacağım. Ve de arkadaşlar gereken son şeyi size söylemeyi unuttum. Bir adet böyle peçete. Şunu arkadaşlar böyle yuvarlak haline getirelim. Boyayı yaymak için kullanacağız. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bakalım bileğimiz eğer ıslaksa onu bir silelim. Tamamdır. Şimdi hangisiymiş benim boyalarım? Bu kırmızı ve siyah da, bunlar <laughs> gerçekten mükemmel gözüküyorlar. Daha sonra da şöyle zaten arkadaşlar bunu çok az kullanacağım. Gerçekten çok az. Şu arkadaşlar kapağındaki şey bize yeterli olacaktır. Şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar fırçamızla biraz, çok az yani çok fazla değil. Hatta biraz böyle arkadaşlar burada bir deneyelim. Şu şekilde arkadaşlar bakın dikkatli. Şu biraz dağıtalım. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Böyle arkadaşlar hani direkt ben böyle yapmayın. Biraz dokunur gibi. Hatta biraz alabiliriz. Şunlardan böyle. Şöyle tamamdır. Şimdi biz şununla peçetemizi arkadaşlar biraz böyle dağıtacağız. Yani ona da biraz dokunacağız böyle. Bazı kısımları böyle dokunduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Belki ışıktan gözükmüyordur ama inşallah <laughs> gözükür. Daha sonra arkadaşlar bu siyah rengimizi alıyoruz. Biraz arkadaşlar şunu bir sürelim de. Siyahla arkadaşlar ufak ve kırmızı karıştırdık. Daha sonra bunu da bakın çok hafif yapalım. Şunu arkadaşlar şu kısma sürelim. İşte falan diye arkadaşlar. Bu arada hani grafiti mi yapar mısın falan diyenler oluyor arkadaşlar. Onu kendi kişisel Facebook hesabımda arkadaşlar hani ücretini ve benzeri arkadaşlar onları konuşuyoruz. Hani oradan bana yazabilirsiniz zaten açıklama kısmında kendi kişisel kullandığım Facebook hesabı var arkadaşlar. Oradan beni ekleyebilirsiniz. Konuşabiliriz arkadaşlar veya sadece eklersiniz. Bir yeni arkadaşınız olur arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimalle ben hani sorduğunuz cevapları, sorduğunuz soruları arkadaşlar cevaplamaya çalışıyorum.
Şöyle ufak arkadaşlar bundan da yapalım. Böyle. Ya fena olmadı arkadaşlar. Yani güzel gidiyor şu an. Çok yaptık. Şu kısım arkadaşlar. Bir daha atalım şuraya. Çok yaptık çünkü. Aynen şöyle arkadaşlar. Bir daha atalım bir güzel. Ters tuttum fırçayı. Şu kısmı da böyle biraz daha yapalım. Aynen bu şekilde. Şimdi böyle dokunarak arkadaşlar boyayı bir dağıtalım güzel. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir şey yaptık. Ben bir şey yapayım. Şu arka fonu değiştirelim arkadaşlar. <laughs> Normal beyaz bir şey yapalım. Şöyle. Ve böyle bir şey oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Şöyle hatta buraya bir SimCey yazalım. Çünkü arkadaşlar kimin yaptığı belli olsun. Malum bu devirde hırsız çok. Çalmasınlar değil mi?